Değerli dostlar, günlük kullanılan ifadelere devam ediyorum. Bugün modo imperativo yani emir kipiyle alakalı örnekler vermek istiyorum. Başlayalım efendim. Dimmi, söyle bana. Dedikoduyu çok severler, bunu çok duyarsınız. Dimmi, söyle bana, söyle bana falan gibisinden. <laughs> Vieni, gel. Vieni qui, buraya gel. Vai, git. Vai via, uzaklaş. Bu biraz daha sinirlenmiş halde söyleyebilirler bunun ikincisini. Onu söyleyeyim. Vai via. Dammelo. Bunu bana ver. Kitap, defter, telefon neyse. Dammi ver. Dammi questo, bunu bana ver. Dammi quello, şunu bana ver. Prendi, al. Prendi, al al. Bir şey söyleyecekleri zaman hem bunu çok kullanıyorlar bakın. Senti, senti. Dinle, dinle. Bir şey anlatacak. Bekliyoruz, anlatacak efendim. Dinliyoruz. Guarda. Bak. Nereye bak bilmiyorum artık gösterirse. Guarda, guarda. Guardami, mi. Bana bak demek efendim. Son olarak da fai. Yap. Fai questo, bunu yap. Fai quello, şunu yap. Ama en çok duyacağınız fai così. Böyle yap. Fai così derler efendim. Değerli dostlar, bugünkü ifadeler bu kadar. Umarım işinize yarar. Destekleriniz için, yorumlarınız için, beğenileriniz için çok teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum efendim.